Hoş geldiniz. Bugün yine derin bir konuya dalıyoruz. Elimizdeki kaynaklar 16. yüzyıl alimlerinden Şa'rani'nin kaleminden büyük sufi düşünür İbnü'l-Arabî'nin fikirleri. Özellikle El-Yevâkît ve'l-Cevâhir eserinden bazı bölümler var.
Evet, oldukça ilgi çekici bölümler.
Odak noktamız Allah'ın ezeli ilmi, yani her şeyi olmadan önce bilmesi, yaratılışın kendisi ve varlıkla yokluk arasındaki o ince çizgi gibi konular olacak. Amacımız bu hani ilk bakışta karmaşık görünen tasavvufi kavramları sizin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Kesinlikle. İbnü'l-Arabî'nin bu konulardaki yaklaşımı gerçekten çok özgün. Allah'ın ilmiyle yaratılanların durumu arasındaki ilişkiyi, bir de şu yokluk meselesi. Yani yokluk tek bir şey mi yoksa farklı katmanları mı var? Bunlara bakacağız.
Harika. O zaman hemen ilk noktayla başlayalım mı? Allah'ın her şeyi daha onlar var olmadan önce bildiği ve bu bilginin hiç değişmediği vurgulanıyor. Peki o zaman şöyle bir soru geliyor akla. Alem zaten Allah'ın ilminde mevcutsa, bu gördüğümüz dünyaya yani şehadet alemine çıkmasının ne anlamı var? Ne kattı bu ona?
İşte İbnü'l-Arabî'nin farkı burada ortaya çıkıyor. Diyor ki, alem şehadet alemine zuhur etmekle, yani görünür olmakla, daha önce sahip olmadığı bir şey kazanıyor.
Ne kazanıyor?
Kendi nefsi hakkındaki bilgiyi, yani kendi varlığının, kendi halinin farkındalığını. Allah'ın bilgisi ezeli ve sabit, o değişmiyor. Ama varlıklar ancak bu dünyaya çıkınca kendilerinin farkına varıyorlar, kendilerini tanıyorlar.
İlginç. Yani bir nevi potansiyelden gerçeğe dönüşürken kendini tanıma süreci gibi.
Aynen öyle. Metin bunu kaderin sırrıyla ilgili en önemli meselelerden biri olarak da belirtiyor. Allah mümkün varlıkları hem yokluk hem de varlık hallerinde biliyor, idrak ediyor. Ama varlıklar başlangıçta bunun farkında değil.
Peki Allah'ın varlıkları henüz yokluktayken yani o potansiyel haldeyken görmesini nasıl aklımıza yaklaştırabiliriz? Metinde bir benzetme vardı, dikkatimi çekti. Şu bukalemonon neyi?
Evet, o çok güzel bir benzetme. Şimdi bu kalemon bulunduğu yere göre renk değiştirir, değil mi?
Evet.
Biz o renkleri görürüz, algılarız ama o renkler bu kalemonun özünde, zatında sabit değil. Ortama göre beliriyor. İşte Allah da alemi henüz o yokluk halindeyken, yani renkleri henüz zuhur etmemiş bu kalemon gibi idrak eder, bilir ve sonra onu var eder, görünür kılar.
Anladım. Yani potansiyelini de biliyor, gerçekleşmiş halini de.
Aynen, hatta metin bunu keşif ve rüyalara da benzetiyor. Hani bazen henüz gerçekleşmemiş şeyleri, mesela kıyamet sahnelerini rüyada görürüz ya, işte Allah'ın bilgisi de böyle, hem potansiyeli hem de fiili durumu kuşatıyor.
Bu benzetme güzel ama şu soruyu da getiriyor.
Allah'ın yaratma kudreti tam olarak neye yöneliyor o zaman? Mutlak hiçliğe mi yoksa bu bahsettiğimiz potansiyel hallere mi?
Çok önemli bir nokta bu. Burada İbnü'l-Arabi, izafi adem, yani göreceli yokluk kavramını öne çıkarıyor.
İzafi adem, yani mutlak yokluk değil değil mi?
Değil. İzafi adem, Allah'ın ezeli ilminde bulunan sabit özleri, yani ayan-ı sabiteyi ifade ediyor. Bunlar şeylerin ezeli hakikatleri, potansiyelleri gibi düşünülebilir. Allah'ın kudreti mutlak hiçliğe değil, kendi ilminde zaten bir şey olarak mevcut olan bu potansiyel varlıklara, bu ayan-ı sabiteye taalluk ediyor.
Yani yaratma sıfırdan, mutlak hiçlikten değil de bu ilimdeki potansiyellerden gerçekleşiyor.
Tam olarak öyle. Zaten Allah'ın ilminde olmayana şey denemez ki kudret ona taalluk etsin. İlminde olan şeylere kudreti taalluk ediyor ve onları varlık sahasına çıkarıyor.
Peki, bu fikir, hani İslam düşüncesinde farklı ekollerin yaratılış anlayışları var. Mesela Eşariler alem yoktan var edildi der, Mutezile daha çok varlıktan var edildi gibi bir noktaya gelir. İbnü'l-Arabi bu ikisini nasıl uzlaştırıyor?
Şarani'nin aktardığına göre İbnü'l-Arabi şöyle bir sentez yapıyor. Diyor ki, alem zuhur yani görünür olma açısından hadistir, sonradan olmadır.
Yani Eşarilerin dediği gibi.
Evet ama ekliyor, fakat ilmi ilahi yani Allah'ın ilmindeki varlığı açısından kadimdir, ezelidir. Bu da Mutezile'nin fikrine yaklaşıyor bir yönden.
Anladım. Yani hem ezeli bir yönü var Allah'ın ilminde, hem de sonradan olma bir yönü görünür dünyada.
Aynen öyle. Görünür dünyaya çıkışı sonradan ama özü, potansiyeli Allah'ın ilminde ezelden beri mevcut.
Bir de şu meşhur ayet var. Allah gökleri ve yeri hak ile yarattı. Buradaki bilhak yani hak ile ifadesi ne anlama geliyor? İbnü'l-Arabi buna nasıl bakıyor? Bir madde mi bu hak?
Hayır, İbnü'l-Arabi'ye göre oradaki hak, yaratılışta kullanılan bir malzeme ya da bir araç değil.
Peki ne?
Yaratılışın amacını, gayesini ifade ediyor. Yani Allah, alemi kendisi için, hak için, kendine ibadet edilsin, bilinsin diye yaratmıştır. Ayetteki bi edatının hani ile anlamı veren edatın aslında amaç bildiren lil yani için anlamında olduğunu söylüyor.
Ha, yani Allah gökleri ve yeri bir amaç için yarattı gibi.
Evet, daha çok bu anlama geliyor ona göre. Allah bir şeyi bir şeyle yaratmaz. O ol der ve olur. Yaratma bir amaç uğruna veya kendi zatı için gerçekleşir.
Bu ilahi yaratma meselesi açılmışken şunu da sormak lazım.
Allah'ın yaratması ile mesela Kur'an'da geçen Hazreti İsa'nın kuş yaratması gibi kulların Allah'ın izniyle de olsa fiilleri arasında nasıl bir fark var? Hatta Ahsenül Halikin ifadesi başka yaratıcılarda varmış gibi anlaşılabiliyor bazen.
Temel fark şu, Allah'ın yaratması örneksizdir, misilsizdir. Allah bir şeyi kendi ilminde olduğu şekliyle, daha önce var olmayan bir biçimde yoktan varlık sahasına çıkarır.
Tamamen orijinal yani.
Aynen, kul ise bir fiil ortaya koyduğunda, tabii o da Allah'ın izni ve yaratmasıyla olur, ancak var olan bir şeye benzeterek, zihninde tasarlayarak veya mevcut bir modele, bir örneğe bakarak yapar. Hazreti İsa örneğinde bile kuşa benzer bir şekil yapıyor önce.
Anladım. Peki ya Ahsenül Halik'in ifadesi?
O ifade Allah'ın yaratmasının mutlak mükemmelliğini, benzersizliğini ve güzelliğini vurgulamak içindir. Yoksa Allah ile kıyaslanabilecek başka hakiki yaratıcılar olduğu anlamına gelmez. Çünkü nihayetinde her türlü yaratma fiilinin asıl kaynağı ve izni Allah'tandır. O, yaratanların en güzelidir çünkü sadece O mutlak anlamda ve örneksiz yaratır.
Gerçekten de İbnü'l-Arabî'nin bu düşünceleri Şarani'nin aktarımıyla varoluşa dair çok katmanlı bir bakış sunuyor. Allah'ın ezeli ilmi, varlığın ortaya çıkışı, o ayan-ı sabite fikri. Özellikle alemin kendi bilincine sonradan varması meselesi çok düşündürücü.
Kesinlikle. Yaratılışın mutlak hiçlikten değil de Allah'ın ilminde zaten var olan o potansiyellerden, o sabit özlerden gerçekleştiği fikri ve ilahi yaratmanın o eşsiz örneksiz doğası, evet bunlar merkezi noktalar.
O zaman bu derin sohbeti dinleyicilerimizin de üzerinde düşüneceği bir soruyla bitirelim mi? Şöyle bir düşünün, sizin kendi varlığınızın da Allah'ın ezeli ilminde bir sabit öz olarak ezelden beri var olduğu ama sizin kendi farkındalığınıza ancak bu dünyada kavuştuğunuz fikri. Bu fikir, kendi potansiyelinizi, kendi gerçekliğinizi ve bu hayattaki yerinizi algılama biçiminizi nasıl etkileyebilir, nasıl dönüştürebilir?